Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Şurası bir gerçektir, hakikattır ki biz onlara, yani bütün insanlara, inanan ve güvenen topluluğa rehber ve ikram, ihsan olması için bir ilme göre ayrıntılı bir şekilde kitabı açıkladığımız bir kitap indirdik. Allah her şeyi bu kitapta, Kur'an'da açıklamıştır. Açıklamadığı, kitabın haricinde kalan bir şey kalmamıştır. Bunun için bu ayeti kerimede de Cenab-ı Hak bütün insanlara bir ilme göre de kendisinin ilmine göre, bilgisine, bilmesine göre, Cenab-ı Hakk'ın isteğine göre insanlar için indirmiş olduğu apaçık kitapta her şeyi teker teker açıklamış. Bunu hem insanlar için bir rehber, hem de insanlar için bir rahmet, bir mağfiret sebebi olarak indirmiştir. Bu surenin kırk birinci ayeti kerimesinden buraya kadar olan kısımlarda cennetliklerin cennetteki, cehennemliklerin de cehennemlikteki yerleri uzun uzun anlatılmıştır. Mesela cehennemdekiler cennettekilere diyecek ki, Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden biraz da bize verin. Yediklerinizden, içtiklerinizden. Cennet ehli de diyecek ki, قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ. Allah cennet ehli için yaratmış olduğu bu nimetleri cehennem ehline, kafirlere haram kılmıştır. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ayete gene bildiriyor. Cennetlikler cennetten cehennemdekilere seslenecek. Rabbimizin müminler için vaat ettiği, söz verdiği cenneti biz hak olarak bulduk. Rahmetini hak olarak bulduk. Siz de size kafirlere vaat edilen azabı hak olarak buldunuz mu? Onlar da neam, kalu neam. Evet, biz de hak olarak, gerçek olarak bulduk. Dünyada inanmıyorduk, kabul etmiyorduk ama baktık ki gerçekmiş. فَاَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ اَلَّعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الظَّالِمِينَ. O zaman aralarında yüksek sesle görevli bir melek şöyle seslenir. Dikkat edin, Allah'ın laneti, Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılması kafirler üzerinedir. Allah'ın laneti kafirler üzerinedir. Ala zalimler üzerinedir. Bunu, bunun için Bir diğer önemli konu da bu konuda Araf diye isimlendirilen cennetliklerle cehennemliklerin arasında bulunan yüksekçe bir yerde bir kişi bulunur. O da, o da yüzlerinden insanların cennetlik veya cehennemlik olduklarını tanır. Hatta mesela dünyadayken görünüşte iyi, iyi bir mümin, iyi bir Müslüman olarak zannedilen insanların bazı insanlara der ki, sizi yüzünüzden tanıyorum. Siz dünyadayken görünüşte çok iyi bir insanlar gibiydiniz. Müslüman gibiydiniz, cennetlik gibiydiniz. Ama şimdi görüyorum ki siz bu vaziyette değilsiniz şeklinde karşılık onlara seslenir. Şimdi sebebi nedir? Görünüşte mümin ama hakikatte kafir. Böyle insanlara ne denir? Münafık. Allah nifaktan, münafıklardan muhafaza eylesin. Münafık nedir? İçi başka, dışı başkadır. Halk arasında ne derler? Alaca dana derler. Dışa, dışarısı başka, içerisi başkadır. Bunun için Allah katında münafıklar da kafirlerin ta kendisidir. Nitekim ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: İnnel münafikin innallâhe cami'ul münafikin vel kafirin fi cehenneme cemi'a. Muhakkak ki Allah münafıkları ve kafirleri hep birlikte cehenneme dolduracaktır. Allah cümlemizi cehennemlerden, cehennemliklerden uzak eylesin. Bu biraz evvel okuduğum ayeti kerimeye göre Cenab-ı Hak her bir peygambere, gönderdiği her bir peygambere de bir kitap vermiştir. Nitekim Nebimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da kendine indirilen ve öğretilen kitap ve hikmeti ümmetine öğretmiş ve Kur'an'dan doğru hüküm çıkarmanın yollarını göstererek onları yetiştirip geliştirmiştir. Dolayısıyla Allah'ın her bir peygambere verdiği bir kitap vardır, bir de hikmet vardır. Kitap, Allah'ın emir ve yasaklarını içeren Allah'ın kitabıdır. Hikmet nedir? Hikmet de Allah'ın kitabından, kitabına, emir ve yasaklarına uygun olarak çıkarılan hükümlerdir. İnsanlara bu vaziyette yol göstermedir. Diğer ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor: Hel yenzurûne illâ te'vîle. Onlar, yani kitabın ayrı uyarılarının, Kur'an'ın, kitabın uyarılarının gerçekleşmesinden başka bir şey mi bekliyor insanlar? Kitap neyi uyardı ise, insanlara ne ikazda bulunduysa, neyi emretti, neyi yasak ettiyse, bu emir ve yasakların, uyarıların tamamı mutlaka meydana gelecektir. Yevme ye'ti te'viluh.
Uyarılar, uyarılar gerçekleştikleri gün, Allah kitabında uyarıyor ya, o uyarılar gerçekleştiği gün, yani o kıyamet gününde ne olur? يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ. Evvelce onu akıllarından çıkaranlar şöyle diyecekler. Allah'ın kitabını, Allah'ın emir ve yasaklarını dünyadayken akıllarından çıkarıp kale almayan, ilgilenmeyen, beni ilgilendirmiyor, ben yaşamama bakarım şeklinde düşünce içerisinde olan insanlar kıyamet gününde diyecekler ki: قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Eyvah! Bize Allah tarafından Allah'ın elçileri hak ve gerçek olarak geldiler ve hakkı getirdiler. Allah'ın kitabını, emir ve yasaklarını getirdiler. فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا. Biz bu dünyada uymadık. Şimdi bize şefaat edecek, bize şefaatçi olarak olacak, bizi bu durumdan kurtaracak bir şefaatçi var mıdır? Bir şefaat etsin. Geçti. Öyle öyle efendim hiç kimsenin kimseye bir şefaatinin, yardımcının, yardımının olmayacağı gün gelecek. Bunun için birincisi böyle diyecekler. فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاء فَيَشْفَعُوا لَنَا. Efendim acaba bir şefaat edecek kimse var mıdır? Bize şefaat etse diyecekler. اَوْ نُرَدُّ عَلَى فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلُ. Yahut da acaba biz tekrar dünyaya geri gönderilsek böyle bir yol var mıdır? Dünyaya ge- tekrar geri gönderilsek de yeniden iman etsek, Allah'ın emir ve yasaklarını kabul etsek, Allah'a inansak, güvensek ve böylece de müminlerden olsak, ayrıca dünyadayken yapmamız gereken ibadetlerimizi yapsak, yapmamamız gereken, terk etmemiz gereken günahları, isyankarlıkları terk edip tevbe etsek diye acaba böyle bir imkan var mıdır? Çünkü o kıyameti azabı gören herkes tekrar dünyaya gönderilmek, geri gönderilmesi isteyecek. Hatta ölüm zamanında artık ruh alınırken o zaman bile feryat edecek. Keşke beni bir geri döndürün, iman edeyim veya güzel amel işleyeyim, haramlardan sakınayım diyecek ama iş işten çoktan geçmiştir. Hiçbir vaziyette o isteği kabul edilmeyecek, işitilmeyecek bile. Kad hasiru enfusehum. Böyle insanlar kendi kendilerine zulüm yaptılar. Kendilerine zarar verdiler. Ve dalle anhum ma kanu yefterun. Ayrıca Allahu Teala'ya attıkları iftiralar sebebiyle şefaatçi diye uydurdukları onlardan uzaklaştı gitti. Dolayısıyla dünyada ben şefaatçi olacağım, ben sana, sen merak etme, ben senin arkandayım, ben seninle beraberim diyen insanların hiçbir tanesinin ahirette bir faydası olmayacaktır.
Şimdi ayeti kerimede geçen şefaat kelimesi nedir? Birini kendi gibisiyle eşleştirmektir. Birinden eşlik etmesini bir işe eşlik, ortaklık yapmasını istemektir. Ayrıca eşlik etmek veya ar- arka çıkmak manalarına gelir. Birisine arka çıkmak, ona şefaat etmek anlamına gelir. Halbuki hiçbir şey kendi kendine yaratılmamış. Başta okuduğum ayeti kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor ki, biz indirdiğimiz bu kitapta her şeyi teker teker açıkladık. Peygamberler de ümmetlerine tebliğ etti, anlattı, duyurdu. Bunun için Allah'ın kayda geçirmediği hiçbir şey yoktur. Her şey kendi kendine hiçbir şey olmamış, her şey Allah tarafından yaratılmıştır. Nitekim bir ayeti kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor. İnne rabbekumullahu lezî halakas semâvâti vel ard fî sitteti eyyâm. Muhakkak ki Allah yer gökleri ve yeri altı, tam altı günde yaratmıştır. Tam altı günde yaratmıştır. Bu tam altı günde yarattığını Allahu Teala başka birçok ayeti kerimede de açıkça beyan ediyor. Sümmestevâ alâ arş. Allahu Teala gökleri ve yeri yarattıktan sonra Allah arşa yerleşmiş, arşa kurulmuştur. Arş nedir? Yönetim merkezidir. Arş yönetim merkezidir. Hem dünyanın hem ahiretin yönetim merkezidir. Yuğşil leylen nehara yatlubuhu hasisen. Sonra gündüzü sürekli peşinde olan geceyle örter. Gündüzü peşinde devamlı olan geceyle örter. E gündüz aydınlık ama gece ne oluyor? Karanlık oluyor. Gündüzün aydınlığı o gecenin karanlığıyla kapatılıyor, örtülüyor. Evet, yuğşil leylen nehara yatlubuhu hasisen ve şemse vel karam vel kamera vel nucum. Güneş, ay ve yıldızlar hepsi Allahu Teala'nın talimatıyla hareket ederler. Onları da yaratan Allah'tır. Evet ve müsahharatin bi emri. Bunların her birisini Allah insanların hizmetine sunmuştur. Güneşi Allah insanların hizmetine vermiştir. Ayı aynı vaziyette insanların hizmetine vermiştir. Yıldızları insanların hizmetine vermiştir. Birçok hikmetleri vardır.
Elâ lehul halk vel emr. Dikkat edin. Yaratmak ancak Allah'a mahsustur. Kural koymak da ona aittir. Dikkat edin. Yaratmak da elâ lehul halk vel emr. Yaratmak da, kural koymak, kanun koymak da ancak Allah'a aittir. Allah nasıl yaratmışsa yarattığı gibi her bir iş için de ayrı ayrı kurallar, kanunlar koymuştur. Kullara gerekli olan nedir? Allah'ın koyduğu kurallara, Allah'ın koyduğu kanunlara, efendim düsturlara uymaktır. Tebârekallahu Rabbul Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yüce bir bereket sahibidir. Onun için en yüce olan Rabbimiz her türlü bereketin sahibidir. Rahmetin sahibidir. Ayrıca Kur'an halkın diliyle indirilmiştir. İnsanların anlaması için indirilmiştir. İnsanlar okusun, anlasın, hükmüyle amel etsin, böylece kurtulsun, kurtuluşa ersin diye Allah indirmiştir. Ayrıca halk dilinde arş kelimesi ayette geçti ya Cenab-ı Hak. Allah altı günde gökleri ve yerleri yarattı. Sümmesteva alel arş. Sonra da arşa yerleşti, kuruldu. Bu arş kelimesi istiva, efendim yönetimin başına geçme anlamındadır. Türkçe'de de bu anlamda padişah yönetime geçti, padişah efendim tahta çıktı, falan kişi cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturdu gibi ifadeler kullanılır. Dolayısıyla Allah arşa istiva etti sözü de kainatın yönetimini ancak Allah elinde tutmaktadır. Allah'ın elin elinde olduğunun ifadesidir. Evet, arş hem dünya bakımından hem ahiret bakımından, hem dünyada Allahu Teala yönetimin yönetimi elinde tutmaktadır, hem ahirette aynı vaziyette yönetimi elinde tutmaktadır. Bunun için hiç kimseyi ortak yapmamıştır, ortak kabul etmez. Evet, Cenab-ı Hak bundan sonraki ayeti kerimede bize dua etme stilini öğretiyor. Nasıl dua etmemiz gerekir? Dua ederken neye dikkat etmemiz gerekir? Evet, benim genç delikanlı kardeşim. Camide tele, telefonla uğraşmazsanız vaaz edenin de dikkati dağılmaz. Dağılırsa yanlış ifade edebilir. O zaman da Evet, Allah şu okuyacağım ayeti kerimede bize dua etme stilini, dua etme yöntemini, nasıl olmamız gerektiğini bildiriyor. Buyuruyor ki, Üd'u rabbekum tadarruan ve hufye. Rabbinize yalvararak, yakararak, bir de ve hufye, böyle içten içe yanarak, içten içe yanarak dua edin. Çünkü Allah içten yapılan duaları kabul eder. Diliyle insan dua eder. Elbette dilimizle söylüyoruz, dua ediyoruz. Ama bu dilimizle söylediğimiz, yaptığımız dualar içimizden gelmeli. Kalbimizden Allah'a teslimiyetle yalvarmalıyız. Üd'u rabbekum tadarruan ve hufye. Ey müminler, ey insanlar! İçten içe, yana yana, böyle yana yakara, içten içe Allah'a dua edin. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Allah hiçbir kendini beğeneni sevmez. Haddi aşanı sevmez. Yoldan çıkanı sevmez. Azgını sevmez. Taşkınlık yapanı sevmez. Bu cümleden olarak şimdi okula giden çocuklarınız var. Çocuklarınıza şunu tembih edin. Evladım, mutlak surette sen İslam'ı kendine prensip edinmelisin. Her konuda Müslüman şahsiyetiyle hareket edeceksin. Nedir bu Müslüman şahsiyeti? Bir, dürüst olacaksın. Özünde, sözünde, yaşantında, ahlakında, huyunda, arkadaşlarınla geçimde, geçiminde dürüst olacaksın. İki, asla yalan söylemeyeceksin. Hiçbir zaman. Üç, hiçbir surette yemin etmeye alışmayacaksın. Şimdi bakıyorsun ki bazı kardeşlerimiz işte özellikle Erzurum'da da alışık vaziyette, vallahi böyle, yok vallahi yapmam veyahut da vallahi fer vermem, vallahi gelmem, etmeyin. Sonra ne yapıyor? Sonra geliyor. Ne yapacaksın? Önce bir kefareti yeminin ödeyeceksin. Kefaret yeminin nedir? On tane fakiri doyurmandır. Bir başka ifadeyle on tane fakire birer fitre vermendir. O bir fitre miktarı ne kadar? yüz seksen lira para bir fitre. on fitre ne eder? bin sekiz yüz lira para eder. Bugünkü hesaba göre. O halde o bin sekiz yüz lira önce yemin kefareti olarak onu ödeyeceksin. Ödemezden ölürse kişi ne yapacak? O zaman Allah hesabını soracak. İki, eğer maddeten buna imkanı yoksa o zaman ne yapacak?
Bakın hem tevbe edecek hem kefaretini ödeyecek. Eğer para, para olarak ödeme imkanı yoksa üç gün peş peşe ara vermezden, ara vermezden derken sabahtan akşama kadar oruç tutacak. Ama bugün, yarın, öbür gün bu vaziyette peş peşe üç gün. Böylece kefareti yemin, yemin kefareti olarak orucunu tutacak, oruç tutacak. Kefaret ne demektir? Kefaret örtmek, silmek, temizlemek, affetmek, bağışlamak gibi anlamlara gelir. Bunun için yemin kefaretini ya para olarak veya buna gücü yetmiyorsa o takdirde üç gün peş peşe oruç tutmak o yemininin karşılığında kefaretidir. Bunun için buna da dikkat edelim. Bunu söylerken özellikle şunu da hatırlatayım. Değerli kardeşlerim, mutlak surette çocuklarımıza da öğretelim. Hiçbir surette ağzımızı yemine alıştırmayalım. Bir daha söylüyorum. Bakın adam vallahi gelmem, vallahi almam, vallahi kabul etmem. Ama biraz sonra kabul ediyor. Ne oldu peki şimdi? Kabul ettin ya, yemin kefaretini ödeyeceksin. Bakın yeminler de üç kısma ayrılır. Neyse ezan okunuyor, haftaya belki teferruatına girerim. Bunlar birincisi yemini gamus. Yemini gamus ne demektir? Bile bile yalan yere yemin yap, yapılan yemine yemini gamus denir. Ne olacak peki? Bunun kefareti falan yok. Tevbe edeceksin. Allah dilerse affeder, dilerse affetmez. Ama onun hesabını mutlaka vereceksin. Kefareti olsa kolay. E, efendim, bunun için yalan yere yapılan yemini Allah affetmez. Kimin hakkı varsa önce gideceksin, ondan helallaşacaksın. Ondan sonra tevbe edeceksin. Allah tevbeni o zaman kabul eder. İkincisi, yemini munakide, geleceğe ait bir yemin. Vallahi falan yere gitmeyeceğim. Gitmeyeceksin. Gittiğin zaman ne olur? Yeminin bozulmuş olur. Kefaretini ödeyeceksin. Az evvel söylediğim gibi. Ya on fakire ya on tane fitre vereceksin ayrı ayrı kişiye. O ne der? yüz seksen liradan bin sekiz yüz lira para eder. Ya da efendim üç gün ara vermezden peş peşe oruç tutacaksın. Kefareti yemin orucu. Üçüncüsü ise yemini lağv. Yemini lağv nedir? Bir insan hataen yaptığı yemine yemini lağv denir. Bunun için yapması gereken nedir? Tevbe istiğfar etmektir. Bunun için kefaret gerekmez. Ama az evvel dedim ki yemini gamusta da yalan yere yapılan yeminde de kefareti yok. Keşke kefaret olsa ödersin, kurtulursun. Ama bunun için yemine alışmayın. Çocuklarınıza da söyleyin. Çocuklarınız da yemine alışmasın hiçbir zaman. Ayrıca çocuklarınıza söyleyin.
Toplum içerisinde böyle şımarık çocuklar vardır. Onları hiç kale almasınlar. Arkadaş bakın, ben yetim ve öksüz büyüdüm. Annem babam vefat etmişti. O İmam Hatip orta kısma başladığım zaman benim annem de yoktu hayatta, babam da. Bana büyüklerim şöyle diyordu. Rastgelenle arkadaş olma. Arkadaşın senden daha akıllı, daha iffetli, daha çalışkan, daha namuslu, daha vakarlı olsun. İpsiz sapsızla, şımarıkla arkadaş olma. Ben de gençlere, çocuklara bunu tavsiye ederim. Bu vaziyette tavsiye eden büyüklerime hep rahmetle anarım. Allah makamlarını, mekanlarını cennet etsin. Resulullah'a komşu eylesin. Bunun için siz de çocuklarınıza tembih edin. Rastgelenle arkadaş olma. Arkadaşın senden daha çalışkan, daha başarılı, daha edepli, daha iffetli olsun. Şımarıkla, ipsiz sapsızla, ahlaksızla, sigara içenle arkadaş olma. Çünkü sigara içmek başka pislikleri de peşinden getirir. Hiçbir zaman için mümin hangimiz olursak olalım, evladımızın her zaman hayrını, iyiliğini düşünürüz, öyle değil mi? O halde evlatlarımıza daha ilkokul yaşındayken, oğlum, kızım, arkadaşın senden daha dürüst olacak. Yalan söyleyenle arkadaş olma. Yemin edenle arkadaş olma. Hırsızlık yapanla, yanlış yapanla arkadaş olma. Dürüst olanla arkadaş ol. Sahtekarla arkadaş olma. Şımarıkla arkadaş olma. Görüyorsunuz mesela geçen bir on civarında lise öğrencisi gidiyorlar. Önlerinden bir tanesi elinde sigara böyle etrafa baka baka böyle şımarık vaziyette etrafa böyle üfleyerek çek gidiyor. Öbürleri de arkasından kuzu kuzu gidiyor. Öğretin çocuklarınıza. Oğlum başkasını, başkasını şımarığı takip etmek mecburiyetinde değilsin. Günümüzde bakın, efendim politika yapanlara bakın. Aynı vaziyette. Ya koyun sürüsü değiliz. Allah akıl vermiş. Bunun için buna çocuklarımızı bu konuda ikaz edelim, uyaralım. Rabbim cümlemize rahmetiyle muamele eylesin. Efendim bakın, şımarıklar, şımarık kafirler Amerika'sından tutun Siyonist İsrail'ine varana kadar. Bütün onlara yandaşlık yardım edenlere de Allah'ım lanet eyle. Allah'ım lanet eyle. Yaptıkları zulümlerin yüz kat fazlasını ülkelerine, ailelerine, evlerine, hanelerine, ordularına, yurtlarına yaşat ya Rabbi. Ya Rabbi aile efradımızı bütün fitnelerden muhafaza eyle. Gazze'deki Müslümanlara ya Rab senin ordularınla yardım eyle. Senin ordularınla yardım eyle. Ya Rabbi İsrail ordularını, kafirlerin ordularını senin ordularınla helak eyle. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.